Onlar artık daha rahat Fatmagül. Sen huzurlusun ya. Onlar da huzurlu artık, onlar da huzurlu. Anne, baba, bir torununuz daha oluyor. Hem de en kıymetlimizden. Bir torununuz daha geliyor.
Siz kesin karar verdiniz mi? Yerleşecek misiniz buraya?
Yani mahkemeden sonra bizim için daha iyi olacak. Bakma sen, Mukaddes çok mahcup sana karşı. Artık yüzü yerden kalkmaz.
Sen taşınmak istiyor musun? Benim için o önemli.
Bizim için daha iyi olacak Fatmagül. Hep tanıdığımız yer, bildiğimiz yer. Bildiğim işi yapmak istiyorum ben. Hem burada eş dost da çok. Kaybolmam da ben burada kolay kolay. Önümüzdeki ay taşınırız herhalde. Mukaddes şeye gitti. Bizim burada Rüstem abi var, emlakçı. Onun yanına gitti. Herhalde akşama doğru da döneriz İstanbul'a.
Biz de akşam döneceğiz.
Hadi gel gidip Kerim'e bakalım.
Yaz sonunda artık gelirim seni ziyarete.
Gelirsin tabii, gelirsin.
Affetmeyi ne zaman öğrenirim bilmiyorum demiştim. O zamana kadar bir daha gelmeyeceğim sana demiştim. Geldim bak.
Hadi Allah kabul etsin. Anne baba, biz şimdi gidiyoruz. Geleceğiz ama yine geleceğiz.
Bugün bütün suçlar, cezalar alt alta toplandı, çıkarıldı. Beni affettiler. Fatmagül de beni affettiğini hissettiriyor. Baba oluyorum. Herkes mutluluğa layık olduğumu hissettiriyor bana. Ben seni niye affetmeyeyim ki? Seni seviyorum anne. Ben senin hikayenden çok şey öğrendim. Seni çok seviyorum.